İtiraf geldi. Ali Toprak katili kimdir? Müge Anlı Ali Toprak cinayeti çözüldü mü? Ali Toprak katili kimdir? Müge Anlı Ali Toprak cinayetinde itiraf geldi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yer verilen Ali Toprak cinayetiyle ilgili düğüm çözüldü. Mersin'in Anamur ilçesinde muz serasında cesedi bulunan Ali Toprak'ın ölümünden sonra ailesi Müge Anlı'ya katılarak katili aramaya geldi. Peki Müge Anlı katili kimdir? Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen Ali Toprak cinayetiyle ilgili önemli bir açıklama geldi. Müge Anlı'nın sorularını yanıtlayan Alime Toprak, seraya gittiğini, ses gelmeyince içeri girdiğini, o sırada eşi Ali Toprak'ın yerde yattığını söyledi. Ses vermediğini, kafasının kanadığını gördüğünü anlatmıştı. Ancak Alime Toprak'tan bugün herkesi şaşırtan bir açıklama geldi. Eşiyle birlikte çalışmak için gittiği muz serasında öldürülen Ali Toprak cinayeti Müge Anlı programına konu oldu. Müge Anlı'nın sorularını yanıtlayan Alime Toprak, seraya gittiğini, ses gelmeyince içeri girdiğini, o sırada eşi Ali Toprak'ın yerde yattığını söyledi. Ses vermediğini, kafasının kanadığını gördüğünü anlattı, kendisinin o sırada bayıldığını söyledi. Ancak yirmi iki Ocak günü Ali Toprak'ın eşi Alime Toprak cinayeti işlediğini itiraf etti. İtiraf sonrası, çocuklarıma ve bana yaptıklarına dayanamadım, dedi. Cinayetin ardından olay yerine gelen komşu konuştu. Ahmet Bey Alime Hanım'ı üzerine temizlerken gördüğünü, Ali nerede diye sorduğunu, içeride düşmüş yatıyor dediğini, içeriye girdiğini, etrafın kan olduğunu, Alime Hanım'ın telaşlı olduğunu, etrafa bağırmaya başladığını söyledi. Ali Toprak'ın çocukluk arkadaşı Alime Toprak'ın hiç eşi öldürülmüş bir kadın gibi davranmadığını söyledi. Eşi Alime Toprak cinayeti işlediğini kabul etti. Neler olmuştu? Mersin'in Anamur ilçesinde muz serası içinde Ali Toprak'ın cansız bedeni bulunmuştu. Eşi cansız bedeni bulduğunu polis ekiplerine söyledi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ederken Ali Toprak'ın ailesi Müge Anlı'ya başvurdu. Müge Anlı'nın sorularını yanıtlayan Alime Toprak ise diğer seraya gittiğini, döndüğünde ise ses gelmediğini söyledi. Gündemden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız, sağlıcakla kalın.